İlahi antikni bil huda ve elhimni takva. Muhterem İmam Hüseyin Aleyhisselatu Vesselam ziyaretçileri, Erbe'in yolcuları ve ziyaretçileri yolcu etmeye gelen saygıdeğer Ehlibeyt dostları. Sözü çok uzatmanın bir manası yoktur. Çünkü bu meclisin, bu ortamın kendisi söylenmesi gereken her şeyi özetleyir. Bazen sözlerin yetersiz kaldığı zamanlar var, mekanlar var. Duyguların ifade edilemeyeceği ortamlar var. Dilde belki birkaç cümle söylenebilir ama o duyguları, hisleri anlatmak olanaksız. Erbe'in yolcususunuz, şunu yapın, bunu yapın demek yersiz olur. Çünkü bu yolculuğa giden herkes niye gittiğinin çok iyi farkındadır. Amacını da çok iyi bilir, gayesini de çok iyi bilir. Kimin misafiri olduğunu da çok iyi bilir. Ne amaçla gittiğini de çok iyi bilir. Kime misafir olacağını, kim tarafından ağırlanacağını çok iyi bilir. Şu anda burada herkesin yüreğinde farklı bir burukluk var. Hem sevinç hem hüzün var. Gidenler mutludular, sevinçlidiler, Erbe'in ziyaretine gelirler ama yürekler buruktu. Çünkü Erbe'in gibi bir ziyarete gelirler. Gidemeyenler sevinçlidiler, sevdiklerini yolcu edirler, onları uğurluyorlar. Ama yürekleri buruktu, onlar gidemiyor. Onlar burada kalırlar. Onların da yüreğinde İmam Hüseyin'i ziyaret etme sevgisi, arzusu var, isteği var. Ama her şeyin de bir hesap kitabı var. O davet günü geldiğinde inşallah burada bulunup da gitmek isteyip de gidemeyen herkes gidecek. O yolculukta ağlamak için herhangi bir bahaneye gerek yoktu. Çünkü İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisi bütün yürekleri yandıran bir sevgiydi. Özlem, hasret, o istek çok farklı bir şeydi. Bu yolculukta insan sadece Hazreti Zeynep Selamullah Aleyha'nın, İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın ve o esirlerin neler çektiğini düşünebilse yeter. Sadece düşünsün, zihninden geçirsin. Hissedebilir, anlayabilir demirəm. Hiç kimse Hazreti Zeynep'i anlayamaz. Hiç kimse.
Bir bacı düşünün ki kardeşini tek bir gün görmediğinde, tek bir gün görmediğinde oturup ağlıyordu. Yüreği yanıyor. Tabii benimki de bir sözdü da, düşünün deyirəm, böyle bir bacı, böyle bir ortam. Düşünemeyiz, anlayamayız. Mümkün değil. Hiçbirimiz çünkü bu duyguyu yaşamadık. Hiçbirimiz o hisleri yaşamadık. Anlamamız olanaksızdır. Yaklaşık kırk gün Hazreti Zeynep selamullah aleyha kardeşi İmam Hüseyin'i görmüyordu. Bir daha da göremeyecek. Çünkü kardeşi şehit edildi. Sadece onun mezarını görme arzusu var. Onun mezarını görme ümidi var. O yüzden Şam'dan dönerken Kerbela yol ayrımına geldiklerinde Hazreti Zeynep selamullah aleyha kardeşi İmam Hüseyin aleyhisselatu vesselamın sadece mezarını görmek istiyor. O kadar. Niye? Çünkü Kerbela'dan ayrılırken İmam Hüseyin aleyhisselatu vesselam defnedilmemişti. Bedeni çöllerdeydi. Yaralıydı. Hazreti Zeynep İmam Hüseyin'e doğru düzgün bir veda bile edemedi. Bizler ölülerimiz vefat etme zamanında vefat ettiğinde defnedilmeden önce bunun ekosunu kesin. Kim açtı bunun ekosunu? Kefenlendikten sonra ziyaret edirik, görüşürük ölülerimizle. Gelirik, sarılırız. Bir hürmeti var, kefenin içindedir, gusledilip. Yüzünden öpürsen, gözünden öpürsen. Ama Hazreti Zeynep selamullah aleyhanın böyle bir imkanı olmadı. Çünkü kardeş İmam Hüseyin aleyhisselatu vesselamın mübarek başı bedende yokuydu. Gözünün önünde mızrağın ucundaydı. Bedeni yaralıydı, üzerine taşlar dökülmüştü. Oklar bütün vücudunu sarmıştı. Kardeşinin son halini Hazreti Zeynep selamullah aleyha unutamadı hiçbir zaman. Ama ağlayamadı da. Yas tutmasına da müsaade edilmedi. Şimdi Hazreti Zeynep Erbeğin'e gelir. Kardeşinin mezarının ziyaretine gelir. Yüreğini boşaltmaya gelir, ağlamaya gelir, eza tutmaya gelir. Allah bilir ne halde gelir.
İmam Hüseyin'in mezarını, türbesini ziyarete gidenler, o haremi gördüğünüzde ne hale kalırsınız? Yüreğinizde bir coşku var, bir heyecan var. İstiyorsunuz gidesiniz o mezara bir dokunasınız. Sadece bir ziyaret edesiniz. Ve siz gördüğünüzde milyonlarca insan sizinle beraberdir. Ama Hazreti Zeynep selamullah aleyha gidende İmam Hüseyin'i kırk gündür ne mezarını görüp ne kendisini, hiç mezarının yerini dahi bilmiyor Hazreti Zeynep. Görmüyor ki daha önce. O mezarın kokusundan tanıdı kardeşi İmam Hüseyin'in mezarını. Annesi Hazreti Zahra'nın kokusundan tanıdı kardeşi İmam Hüseyin'in mezarını. O, o mezara gelirken yürüyerek gelmedi Hazreti Zeynep. Hali yokuydu, dizlerinde kudret yokuydu. Yüreği yanırdı. kırk günlük bir hasret, acılar, darbeler, vurmalar, dövmeler. Bedeninde kudret yoktu ki Hazreti Zeynep'in. Ama İmam Hüseyin muhabbeti çekip götürüyor onu sürüne sürüne. Geldi kardeşi İmam Hüseyin'in mezarının kenarına. Özünü saldı o mübarek mezarın üstüne. O mezarı bir kucakladı hanım Zeynep. Allah bilir ne hale kalmıştı, yüreğine haldeydi, nece yanıyordu, gözlerinden yaşlar süzülür. Yüzünü koyup İmam Hüseyin'in o mübarek mezarının üstüne. Kardeşi İmam Hüseyin'le derdi dil elir. Esselamu aleyke ya Eba Abdillah. Selam ola mazluma, selam ola kırk gündür kardeşine hasret kalana. Hanım kardeşinin mezarını bozdu boynuna. Dedi ışıklı gün senden sonra bana kara gecedir. Ayağa kalk ay kardeş, görün Yaralarım becerdi. Dedi Hüseyin, sana ağlayan getirmişem yaralarımı bağlayan getirmişem, ama Rukeyye balandan xəcalətə vay qardaş, balan xərabələrdə can verdi. Ya Hüseyin məzlum, ağa dostların gelir ziyaretine, biz de balan Rukeyye kimi gelen duvarın peşinden bakıyor. Ne zaman olan ağam bizi de davet eder, bizi de sesliyer, gelin ziyaretime diyer. Der Rukeyye kimi həsrətlə qəbrinin yolunu gözləyir. Ey çölləri ağlar gezen, İmam-ı zamanımıza başsağlığı verək. Herkes gedir Kerbela'ya ama hiç kimse İmam-ı zamanımız kimi gidebilmez. Hiç kimsenin yüreği onun kimi yanabilmez. Ey çölleri ağlar gezen, ağlar gözün kurban imen. Sen ağlama, biz ağlarız, sinemizi dağlarız. Hep beraber. Ya ibnel Hasan, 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 ya ibnel Hasan.
فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها المعصومين سيما بقية الله في الأراضين وبحرمة إمام زماننا يا الله.
Ya Allah. Ya Allah.
İlahi ant verir izzet ve celalin hürmetine, bu yanan yürekler, ağlar gözler hürmetine, İmam Hüseyin için dökülen gözyaşları hürmetine, tek bir damlası dahi değirsen cehennem ateşini söndürer. Allah bu gözyaşlar hürmetine elimizi bugün bu meclisten İmam Hüseyin ziyaretçilerinin gideceği bu yol hürmetine, o ziyaretine gidecekleri Allah hürmetine, ellerimizi dergahından boş geri çevirme.
Amin.
Evvela Allah bu güzel mecliste, bu güzel insanların hürmetine, dökülen gözyaşları, yanan yürekler hürmetine, İmam-ı zamanımızın zuhurunu tez ele.
Amin.
O Hazretin, o nazenin gönlünü bizlerden razı ve hoşnut ele.
Amin.
Allah bu ziyaretçilerin sağ, selamet, kazasız, belasız, rahat bir şekilde kabul olmuş ziyaretlerle gidip dönüp gelmelerini nasip ele.
Amin.
Allah cümle arzu edenlerle beraber alemin her noktasındaki İmam Hüseyin Erbe'in ziyareti, İmam Hüseyin ziyaretini arzu edenler var. Cümle burada bulunanlarla beraber hepimize tez zamanda İmam Hüseyin'in hem normal ziyaretini hem Erbe'in ziyaretini nasip eder.
Amin.
Allah ant verir izzet ve celalin hürmetine bu meclislerde yapılan dualar kabuldür. Bu eller ki senin dergahına açılıp İmam Hüseyin zuvarlarının elleridir. Tez zamanda İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mezarına, o mübarek kabrine çatacaklar, dua edecekler. Allah cümlesinin hürmetine, cümle hastalarımıza acil şifalar inayet ele.
Amin.
Cümle derdi olanların dertlerini deva ele.
Amin.
Borcu olanların borçlarını eda ele.
Amin.
Müşkül olanların müşküllerini hallele.
Amin.
Cümle evlat arzusunda olanları hayırlı zürriyelerle, evlatlarla sevindir.
Amin.
Cümle bekarlarımıza hayırlı evlilikler nasip ele.
Amin.
Allah bu yolculuğun bereketini, güzelliğini, saadetini bütün İmam Hüseyin ziyaretçileriyle beraber alemin her noktasından ki akın edirler Kerbela'ya, bu ziyaretçilerle beraber bizlere de nasip ele.
Amin.
Allah bu ziyaretçilerin sağ selamet gidip gelmelerini, eli boş dönmemelerini nasip ele.
Amin.
Allah her kim her ne hacetle bu yola çıkır. Nezir gönderenler var, iltimas dua edenler var, haceti olanlar var. İmam Hüseyin hürmetine cümlesinin hacetlerini, müşküllerini hallele.
Amin.
Allah ant verir Babel Hevaic Hazreti Ebu'l-Fezla hürmetine. Ki adı Babul Hevaic'dir, hacetler kapısıdır. Allah bizleri bugün o Hazretin kapısından eli boş geri çevirme.
Amin.
Haceti olanların hacetlerini reva ele, cümle ölüp gidenlerimizin de ruhlarını şad ele. Bin Nebi ve alih ve bi hürmeti sureti İhlas vel Fatihati ma'as selavat. Allahümme Salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracehum.
Allah kabul etsin inşallah. Herkes görüşsün, arabaya binsin ama bir ricam var.